Belediye Başkanı Ekicioğlu, Yurtdışı Danışma Masası ile ilgili açıklama yaptı. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, iki bin yirmi bir yılı içerisinde Dış İlişkiler Müdürümüz Ceyhan Yıldız'ın koordinatörlüğünde yüz kırk üç yurtdışı form, yirmi beş yazışma, elli mektup okunması ve bilgilendirilmesi yapılarak hemşehrilerimize ücretsiz danışmanlık hizmeti verilmiştir. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu'nun talimatıyla kurulan, yurt dışında yaşayan hemşehrilerimizin yurt içi ve yurt dışı kurumları ile olan emeklilik ve benzeri gibi işlemleri için ücretsiz danışmanlık hizmetinin verildiği Yurtdışı Danışma Masası Birimi, Neşet Ertaş Kültür Merkezi içerisinde bulunan Dış İlişkiler Müdürlüğü bünyesinde çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Yurt dışında yoğun bir nüfusa sahip olan Kırşehirli hemşehrilerimizin hem yurt dışındaki kurumlarla hem de yurt içindeki kurumlarla olan resmi işlemlerinde ücretsiz danışmanlık hizmeti veren Yurtdışı Danışma Masası ile ilgili bilgi veren Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu şunları ifade etti. Bilindiği gibi yurt dışında çok sayıda Kırşehirli hemşehrimiz yaşamakta. Hemşehrilerimizin ikamet ettikleri ülkedeki kurumlarda ya da Türkiye'deki kurumlarda emeklilik vesaire gibi bir takım resmi işleri olmaktadır. Biz de bu konularda yurt dışında yaşayan ya da ülkemize kesin dönüş yapmış olan hemşehrilerimize kurumlar arası resmi işlemlerinde yardımcı olabilmek amacıyla Dış İlişkiler Müdürlüğümüz bünyesinde kurmuş olduğumuz Yurtdışı Danışma Masası birimini faaliyete geçirdik. Yurt dışında yaşadığı ülkelerde Kırşehir'i temsil eden, gurbette binbir emekte kazandıkları ile memleketi Kırşehir'de yatırım yapan, dolayısıyla Kırşehir ekonomisine önemli bir katkı sunan kıymetli hemşehrilerimiz için böyle bir danışmanlık hizmeti vermekten dolayı çok mutluyuz. iki bin yirmi bir yılı içerisinde Dış İlişkiler Müdürümüz Ceyhan Yıldız'ın koordinatörlüğünde yüz kırk üç yurtdışı form, yirmi beş yazışma, elli mektup okunması ve bilgilendirilmesi yapılarak hemşehrilerimize ücretsiz danışmanlık hizmeti verilmiştir. Bu istatistik de göstermiştir ki yurtdışı yazışma ve bilgilendirme ihtiyacı bulunan hemşehrilerimize gerekli katkı Yurtdışı Danışma Masası tarafından yerine getirilmektedir. Amacımız bu konuda ihtiyacı olan tüm hemşehrilerimize ücretsiz olan bu hizmeti devam ettirmektir. Yurt dışı kurumsal işlemler ile ilgili ücretsiz danışma hizmeti almak isteyen vatandaşlarımızı Neşet Ertaş Kültür Merkezi'nde faaliyet gösteren Yurtdışı Danışma Masası'na başvuruda bulunsunlar dedi.